Evet dostlar, nihayet 800 kilometre civarında bir yol kat ederek benim özlediğim, Dilek'in çok merak ettiği ve nonnişimizin Hazal'ın da buraya gelmeyi çok istediği Belemedik Vadisi'ne ulaştık. Ben çok mutluyum gerçekten çünkü çok kısa süre olarak burayı tanımıştım ve mutlak surette yeniden gelip burayı bütün detaylarıyla gezmeyi çok istemiştim. Niye? Çünkü muhteşem bir manzarası var. Öyle bir yer ki Torosların tam ortasında böyle çanak şeklinde, böyle bir daire şeklinde Toroslar burayı çevreliyor. Birazdan onları da size göstermeye çalışacağım. Ve sadece şurada bir boğaz var. O boğazdan bu çanağın içine geçiyorsunuz, bu vadinin içine. Ve vadi sadece manzarasıyla güzel değil, aynı zamanda tarihi birçok özelliği olan bir yer. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın şurada bir bina görüyorsunuz. Bu bina yaklaşık 120 yıllık geçmişe sahip bir yapı. Şimdi bu binanın özelliği şu. İstanbul-Bağdat Demiryolu. Aslında İstanbul-Hicaz Demiryolu ama birinci etabı İstanbul-Bağdat olduğu için ve burayı Almanlar bu inşaatı yürüttükleri için buraya Almanlar bir şantiye kurmuşlar. Sadece bu bina değil, burada birçok bina var ama en sağlamı bu kalmış ve bundan anlaşılıyor ki burası burada çalışan işçilerin koğuşu. Çünkü kapı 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 yan yana upuzun böyle mandıra gibi taş bir bina ve yan yana da bir sürü kapısı olan, demek ki işte 5-10 kişinin veya 3-5 kişinin her bir koğuşta yaşadığı bir yer ve hala işte sacdan çatısı bile duruyor. Muhtemelen bu çatıyı sonradan da bir şeyler eklemiş olabilirler. Bir zamanlar farklı amaçlarla da kullanmış olabilirler. Çünkü diğer yapıların çatıları kalmamış. Onlar yıkılmış ama bu baya baya sağlam duruyor. Hatta çerçeveleri, camı filan, işte kapıları da hala duruyor ve burada kocaman kocaman çınar ağaçları var. Sapsarı bir ortamdayız. Şu anda tam olarak bir sonbahar havası yaşıyoruz. Ve demin de söylediğim gibi dört tarafı, hatta şöyle diyeyim, daire olduğu için çok dört tarafta diyemiyorum. Tam bir daire şeklinde böyle Torosların o yalçın kayalarıyla çevrili bir ortam burası ve mutlaka görülmesi gereken bir yer. Başkanım, yani bu tip yerleri turizme kazandırmak ya da işte hemşerilerinize mesire alanı olarak, rekreasyon olarak alanı olarak kazandırmanız çok takdir edilen bir şey. Bunu ben bölge insanıyla da konuştum.
Ve bu yüzden de muhtemelen 3 dönemdir belediye başkanısınız. Yani çok çalışkan olduğunuzu söylüyorlar ve özellikle bu noktaları, bu tip yerleri kazandırmış olmanızdan da çok mutlu oldukları belli oluyor. Şimdi kazandırma demişken buraya neler yaptık, bura nasıldı, neler kazandı, nasıl ayağa kalktı, ondan biraz bahsedelim.
Valla Mesut abi, yani hemen az önce beraber olduğumuz restorantın olduğu yer dahil, şu alan da dahil. Sadece şu alan topraktı. İşte insanlar taşları koyup ocak yapıp böyle arabalarıyla aralara girerdi. Bir fotoğraf çekme şansınız bile yoktu. Toz kalkardı sizin etinizin üstüne yaparken.
Muhtemelen yol da yoktu.
Yani yoktu yani öyleydi.
Trenle geliniyor.
Ama 2019 yılında Büyükşehir Yasası'yla beraber ve benimle bura bir şans yakaladı. Devlet Demiryolları'ndan bir yer kiraladım. Öncelikle öyle başladık. Buralar hep Devlet Demiryolları'nın mülkü. O Hicaz Bağdat Demiryolu'ndan gelen hissiyattan dolayı.
Bu arada bir daha bir araya gireyim. Demin bahsettiğimiz 1904'lerde başlayan demiryolu hala şu anda aktif olarak çalışıyor. Onu da belirtmekte fayda var. Yani 120 yıldır şu anda bu demiryolu aktif olarak devam ediyor.
Tabii ülkeye hizmet etmeye devam ediyor. Hatta lojistik anlamında daha da güçlendi, devam ediyor. Burası bir balçıktı. 2-3 tane böyle tahtadan yapılmış bir taht gibi yerlerin yaptığı bir iki böyle şey vardı. Sonra biz ilk etapta buraya bir Doğa ve Fotoğraf Festivali diye başladık. 2015 yılında, 2014'te bağlandı, özür diliyorum, demin 2019 dedim. Ve sonrasında 2015'te yaptığım Doğa ve Fotoğraf Festivali ile beraber Adana'dan tren kiraladım. İnsanları bedava buraya taşıdım.
Çok iyi.
Büyükşehir Belediyesi'ne tabldotla yemekleri bedava verdirdim. İşte Çukurova Üniversitesi, Mersin Üniversitesi ile ve Adana Kent Konseyi ile konuşarak onların da bu işe dahil ederek onlar da üniversite insanlar getirdi. Burada çok ciddi bir kalabalık oluştu. Ve trenle gelenleri burada özel merdiven yaptırdım. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin bandosuyla tren gelir, hoş gelirle bandoyla karşıladım.
<laughs> Harika.
Ve sonrasında kendim sahne aldım. Ben iyi türkü okurum bu arada.
Bir dinleyemedik onu da.
İnşallah dinleriz. Ve onunla beraber kendim de burada konser verdim. Ve insanlar çok mutlu ayrıldılar. Fotoğraflar çektiler. Buraya ilgi çekmek istedim. Ve bütün yerel gazeteler dahil, ulusal gazetelerde yer aldı sayfa sayfa. Ve insanların aklına bu kaldı. Çünkü Pozantılıların bile, inanın buna, belki işte alkolü seven 10-15 arkadaşın gelip böyle gelip gittiği bir yerdi burası. Yani Pozantılı da bilmezdi Belemedik'i.
Şimdi aile mekanı haline geldi.
Sonrasında biz dedik ki ya bir kafeterya yapalım tuvaletiyle beraber. Hiç olmasa buraya gelen insanlar, çünkü dış çekime falan da gelenler oluyordu. Dedik ki yani ihtiyaçlarını giderecek bir çay kahve, bir soluklanacak. Baktık ki iş öyle bir noktaya devrildi ki artık biz burayı kafeteryanın çok ötesinde restoran olması lazım diye düşündük. Restoran köşesinde bir mutfak yaptık. Küçük bir mutfak. Sonradan ilave ettik. Baktık ihtiyaç var.
Sonra artık yetmemeye başladı. Turlar başladı, operasyonlar başladı. Biz şimdi lokantadan daha büyük bir mutfak yapmak zorunda kaldık. Çünkü biraz sonra da Erciyes'ten, yani Kayseri'den gelen grup var. Sürekli şimdi özellikle turizm rotasına girdi. Bir başka müjdeli bir şey söyleyeyim. Benim bu özellikle Adana Lezzet Festivali'ni duyuyorsunuz, çok meşhur. Türkiye'nin YouTuber'ları, bloggerları, ünlü şefleri Adana'ya geldiği için valilik tarafından özel tren kiralanıyor. Her lezzet festivalinin ilk gününde sabah kahvaltısına gastronomi treni diye buraya getiriliyor. Biz misafir ediyoruz onları. Burada doğal, tamamen özel masalar, özel menüler, tamamen yörel kadınların yaptıkları sıkmalar, meyvelerimizle onları mest edip gönderiyoruz. Çok etkileniyorlar ve bu 4 yıldır devam ediyor. Benim çok arzuladığım bir şey vardı. Yani hiç olmazsa hafta sonları Adana ile Pozantı arası, yani Varda ve Belemedik'i birbirine bağlayan bir turizm treni hayalim vardı. Ve bu çok şükür ki ayın 25'inde, geçen ayın 25'inde Çukurova Kalkınma Ajansı'nda bir toplantı yapıldı ve Vali Bey de buna okey verdi. Bundan sonraki süreçte Adana ve Belemedik arasında önce Belemedik'e gelecek tren, yani parayla insanlar turu da satın alacaklar. Turizm treni başlayacak. Adana'dan kalkacak, Belemedik'e gelecek. Belemedik istasyonundan buraya kadar yürüyecekler.
Yani Doğu Ekspres'in yaptığı gibi.
Onun küçük çaplısı, yani bölgesel bölgesel yapılacak ve buradan da giderken ayrıca 1-1,5 saatte Varda'da mola verilecek.
Daha kısa
Hacıkırı istasyonunda duracak tren. Oradan da 200 metre yürüyerek oradaki Varda'daki belediyenin yok, orası da Karaisalı Belediyesi işletiyor.
orman öyle mi?
Evet, onlar kiraladı.
Ha, ama Orman Bakanlığı'na ait galiba tesis.
Yer onların ama belediye işletiyor.
Tamam.
Karaisalı Belediyesi ile onun için belediye başkanları olarak biz de katıldık toplantıya. Orada da bir fotoğraf çekecek, biraz soluklanacak bir anlayışla. Yani bir Belemedik Varda kapsamında, rotasında bir turizm treni de yakında inşallah başlayacak.
İnşallah. Bu arada tabii ki çok güzel konaklama tesisi de yapmışsınız. Ben hayran oldum. Evet. Özellikle de bungalovlara yani hatta bir şey söyleyeceğim. Benim eşimle birlikte geldik ve kızım da biliyorsunuz, sağ olun sizin de misafirperverliğiniz sayesinde geldik. Ve eşim de kızım da diyorlar ki bundan biz bir tane istiyoruz. Yani nereye yapacaksan yap. Hatta kızım şöyle diyor. Baba diyor bunlar biz diyor oyuncaklarımızı alsak gelsek de burada bura bizim evimiz olsa olmaz mı diyor.
<laughs> Ne güzel demiş, çok doğruyu söylüyor. Tabii ki şöyle. Yani buraları yaptıktan sonra baktık ki bir konaklama olur.
İsterseniz şöyle bungalovun önüne doğru gidelim.
Gidelim öyle konuşalım, hep konuşalım. Tabii ki bir bungalov hayali bende hep vardı. Ben vizyonlu bir adamım. Yani ukalalık yapıyorum belki ama 40'a yakın ülke gezmiş. Kendi ülkesi içinde birçok şehri gezmiş ve gittiği yerleri de özümseyerek, hissederek ve gittiği yerden genelde bir şey getiren bir adamım. Böyle bir yapım var. Sapanca'yı çok İstanbul'a her gidişimde mutlaka akşama doğruna getirip gün batımı çekmek isterim burada Sapanca Gölü'nde. Fotoğrafı da seviyorum. Tabii bu evleri de böyle sürekli izlerim. Sonra dedim ki ya biraz alanı genişlettik. 38 dönüme çıkarttık kiralık alanımızı. Bu bina da bizim kiralık alanın içinde normalde. Sonrasında bir bungalova karar verdim.
Ve işin garip tarafını söyleyeyim Mesut abi. Bu bungalovların hiçbirini müteahhide yaptırmıyoruz. Yani millete para kazandırmıyoruz.
Ya onu Onurlar dün söyleyince ben aşırı şaşırdım.
Ben bir atölye kurdum belediyeye. Marangozhane kurdum. Marangoz çocukları işe aldım. Yani elektrikçi aldım, sucu aldım, kalıpçı aldım, demirci aldım. Bütün binaları, şu gördüğün bütün binaları biz kendi ekibimizle yaptık. Yani müteahhide %25 kar payı yok.
Vallahi mimarınız da şahaneymiş.
Evet, mimarlarım da var.
Şunların mimarisi.
Benim kendi damadım da inşaat mühendisi, ortağı mimar. Onlar da bize fikir katkısında bulunuyorlar. Babasının başarılı olması için sağ olsun. Yani herkesten destek alıyoruz ama bütün ekibim kendisi yapıyor. Ki en son sizin kaldığınız butik otel normalde av koruma merkezi diye planlanmış, milli parklar yapmıştı. Kaba inşaatını çok kötüydü. En alt kattaki 5 oda suyun içindeydi.
Benzer bir şeyi de biz şeyde gördük.
Evet, Vardan'ın orada da av koruma.
Varda'yı bayağı geçiyorsunuz o. Neydi o köyün adı? Kuşçuları geçtikten sonra.
Kuşçular Köyü'ne geldi, doğru. Yani ama biz yani yeniden oraya bir otel kadar para harcadık. Pozantı'da doğanın içinde çok özel bir konsept oluşturmuş olduk.
Yani hem Belemedik'in bu tarihi doğal güzelliğinin içine geliyorsunuz. Hem de burada kalabilir miyim acaba derdinden kurtuluyorsunuz. Yani öyle bir onu da çözmüş başkan sağ olsun.
Tabii şu an 8 tane bungalov evimiz var. 13 odalı da bir butik otelimiz var. Yol kenarı olmadığı için ya duralım burada bugün yatalım gidelim deme şansın da yok. Buranın bütün müşterisi özel. Burayı bilerek gelecek. Öyle olunca ilk zamanlar, tabii ilk yıl için söylüyorum. Hakikaten hafta işleri
Vallahi bizim bu videoyu izledikten sonra gelecek sayısının artacağını söyleyebiliriz.
<laughs> İnşallah Mesut abi. Bir de muhteşem bir vadiye açılan bir manzarası var.
Evet.
Yani insan sadece o manzarayı seyrederek hiçbir psikolojik hap kullanmadan burada rehabilite olup dönebilir evine huzurla.
Ya aşağıdan trenleri izlemek bile çok zevkli.
Hayır, orada da balkonda izliyorsunuz yani oturuyorsunuz.
Onu diyorum.
Yani otelinde, bungalovunda, balkonundan bir yerden tren sesi. Hatta ben bir espri anlatayım. Bir arkadaş anlatıyormuş. Dün bana şoförüm anlattı. Tesadüf kalmışlar burada. Ya sabahleyin kalktım bir vapur sesi. Hayırdır demiş oğlum lan ne vapuru falan filan. Demiş ki ya bildiğin vapur demiş. Lan oğlum bu vapur değildir o trendir. Ha ya demiş tren. Yani adam oradaki geçen trenin sesini <laughs> yatarken herhalde uyurken hayalinde vapur olarak görmüş.
İstanbul'dan alışıksa.
<laughs> Yani böyle bir güzelliği de var. Evet yani burada turizm anlamında dokunuşlar yaptık ve bu dokunuşlar herkesin, ya düşünün bakın ben yıllardır belediye başkanıyım ve ki sosyal medyayı iyi kullanan bir adamım. Senin gibi değilim tabii.
Estağfurullah.
Benim 22 bin takipçim varken <coughs> benim şu an bungalovlarım daha yaşı kaç yani işte 2,5 yıllık bungalovlar 28 bin takipçisi var. Ya bu önemli bir şey.
Bu arada çok iyi ekip kurmuşsunuz. Bence sosyal medya ekibiniz de bence çok başarılı.
Yani şöyle tabii ki çok amatörlerdi.
Bir tanesi de burada.
Hakikaten çok amatörlerdi. Benim bazen kızmalarım Bazen benim bakış açım, vizyonum. Ben kendim mesela bütün sosyal medyayı ben kendim kullanırım. Hemen hemen belediye başkanlarının hepsinin mutlaka sosyal medya kullanıcıları vardır.
Ama çok güzel çekimler yapıyorlar, size destek oluyorlar yani.
Benim her şeyim. Yok bak sonra geliştirdim. Mesela ben bunları drone ehliyeti almaları için gönderdim. Dronlarını aldım. Yani her şey ne varsa teknolojik anlamda ben onlara katkı koyuyorum. Çünkü ben onların abisiyim başkan olmanın ötesinde. Çünkü ben yarın buradan giderim. Yani bir şekilde bırakacağım. Bu benimle baki bir meslek değil belediye başkanlığı. Ama bunların hayatında belediye olmasa bile para kazanabilecekleri bir anlayış kazandırıyorum ben onlara. Aslında altın bilezik takıyorum kollarına.
Valla ben hani Pozantı Belediye Başkanlığı ya da bu Pozantı Belediyesi deseler, daha önceden sizi tanımadan önce söyleyeyim. Bir ilçe belediye başkanı olarak düşünürüm. Yani bu kadar sosyal medyayı iyi kullanan, bir de kendiniz de zaten bir sosyal belediyecilik yapıyorsunuz.
Öyleyiz.
Yani burada hem demin söylediğiniz bütün tesisler bir kere istihdam yaratıyor.
Tabii.
Onun ötesinde ben yine Onur'dan duydum galiba ya da oteldeki arkadaşlardan mı duydum? Siz bir kurutma tesisi, meyve kurutma tesisi kurmuşsunuz, meyve sebze ve onu paketleyip çok da güzel ambalajlarda paketlemişsiniz.
Evet. Evet. Evet.
Aldım birkaç tane.
Evet. Reçellerini yediniz tabii kahvaltılarda.
Onlar da mı sizden?
Orijinal. Tabii bakın.
Oo.
Bizim restorantımızdaki turşularımız ve bütün reçellerimiz, otellerimiz ve restoranlarımız hepsi bizim kendi yapımımız. Hepsi bu yörenin meyvesi. Bir tane glikoz bulamazsınız. Yani 5 tane kadını 6 ay gıda mühendisliğine kursa gönderdim halk eğitimde.
Valla peynirleriniz de şahane.
Tabii o peynirleri Ereğli'den alıyoruz. Yani bu yörede Ereğli bu konuda çok meşhur. Yakında olduğumuz için. Yani bizim Pozantı'daki marketlerde genelde Ereğli peyniri satarlar. Dolayısıyla hakikaten çok kalitelidir tulum peynirlerimiz. Ve böyle yani.
Çok memnun oldum başkanım. Yani misafirperverliğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah Mesut abi. Yani bizim tabii Mesut abiyle bir tanışıklığımız deprem döneminde, acı döneminde bir tanışıklığımız var. Kendisi sağ olsun o yöreye sürekli yardım götüren bir anlayış içindeydi. Bizim de Pozantı hemşerimiz, onu anmadan gitmeyelim Murat Akün'ü. Murat Akün vasıtasıyla dedi ki abi çok meşhur bir abi geçecek oradan. Mutlaka işte ben Pozantı'ya uğramalarını istedim. Yani eğer onları bir misafir edersen sevinirim falan dedi. Tabii biz Mesut abiyle sonra yol kenarında bekledik. Otostop yaptık. Bir başkan bekliyor. <laughs> Bunlar geldiler. Burada tabii Belemedik'e getirdik.
Evet.
İlk Belemedik'te bir yemek yiyerek aklında kaldı.
Ve benim aklımda kaldı.
O zaman da aslında bir böyle küçük bir röportaj yapmıştık ama telefonun falan herhalde biraz azizliğine uğradı. Herhalde bir şeyler oldu.
O gün tabii biz çok hazırlıklı değildik. Yani biz depreme yardıma gittiğimiz için hani orada çekimler yapacağız diye yanımıza tesisatlar almamış.
Tabii tabii. Sonra Mesut abi dedi ki ben bir daha geleceğim buraya. Ve geldi. İyi ki geldi. Hoş geldi. Şeref verdi.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi.
Çok teşekkürler ederim.
Sağ ol. Eyvallah.